Eşek ile Yırtıcı Aslan. Günlerden bir gün eşeğin biri güzel bir ekin tarlası görmüş. Hemen yemeye başlamış. Yemyeşil ekinleri yerken çok mutluymuş. Eşeğin karnı doyunca hoplayıp zıplamaya, şarkılar söylemeye başlamış. Yeşil otların arasındaki bataklığı mutluluktan fark edememiş. Ayakları çamura saplanmış. Kurtulmak için çok uğraşmış ama daha çok batmış. Zavallı eşek kendisine yardım edecek birini bulamamış. Sesini duyurmak için yüksek sesle bağırmaya başlamış. Ay, ay, beni buradan kurtaracak yok mu? Ormanlar kralı aslanın karnı aç, kendine av arıyormuş. Eşeğin sesini duyunca çok sevinmiş. Yaşasın, iyi olacak, hastanın doktoru ayağına gelirmiş. Ben de yiyeceğimi buldum galiba demiş. Eşeğin olduğu yere gelmiş. Ama eşeği bataklıktan yakalaması mümkün değilmiş. Çünkü kendisi de bataklığa düşebilirmiş. Eşek aslanı görünce sevinmiş. Ey ormanlar kralı, halimi görüyorsun. Çamura saplandım, beni buradan kurtar demiş. Aslan, rahat ol ey eşek, seni buradan kurtaracağım demiş. Aslan, ekinlerin sulandığı su kaynağına gitmiş. Eşeğin battığı yere gelen suyu kapamış. Böylelikle eşeğin çevresindeki su azalmaya başlamış. Ayrıca eşeğin çevresine çalı, çırpı, taş, toprak ne bulursa atmış. Artık eşek çamurdan çıkabilirmiş. Çevresindeki taşlara basarak çamurdan çıkmış, çok mutluymuş, sevinçten hoplayıp zıplamaya başlamış. Vücudundaki çamurları silkmiş. Aslan eşeğe, "Bak sana yiyeceğin otlar da hazırladım" demiş. Eşek aslanın önündeki otlardan doyasıya yemiş, karnını doyurmuş, kendisini kurtardığı ve doyurduğu için aslana defalarca teşekkür etmiş. Eşeğin sevinci kısa sürmüş. Aslan eşeğe saldırırken eşek, "Ah benim eşek kafam! Aslanın düşmanım olduğunu unuttum. Bana yaptığı yardımların sebebini anlamalıydım" diyormuş.